Ben sana bir daha onun yüzünü görmek istemediğimi söylemedim mi?
Sana bir daha onunla görüşmek istemediğimi söylemiştim.
Şu anda ne oldu? Yine aynı anda konuşma oldu, çatışma oldu. Ben size ne dedim? Açıklayacağım dedim.
Neyi açıklayacaksın acaba? Gerçekten merak ediyorum. Ya ben de seviniyorum kendi kendime. Ya ne kadar güzel diyorum ya. Kocam sınırları çizdi. Benimle bir aile olmaya karar verdi diyorum.
Tabii tabii. Ben de dedim ki bunca zaman sonra oğlum karısının ne halt olduğunu öğrendi.
Aa bir dakika ben çok çok pardon ya ben neymişim ya?
Hayır bir dakika, ben neymişim ne demek? Şu anda kavgaya giriyorsunuz, onu hissediyorum. Bakın yapmayın güzellerim. Biriniz karımsınız, öbürünüz anamsınız. İkinizi de çok seviyorum. İkinizin arasında kalıyorum. İstedim ki hep beraber bir tatile gelelim. Ailemiz kaynaşsın, sevin birbirinizi.
Nasıl birbirimizi seveceğiz acaba insanlar sınırlarını bilmeyince?
Tabii canım, sınır tanımayan burada.
Hayır öyle sınır mınır gibi bir tartışma yok. Eğer beni seviyorsanız bunu çözmenin bir yolunu bulun.
Ha biz yolunu bulalım. Sen ne yapacaksın peki?
Ben de o arada izlenim yapacağım.
Oğlum ben sana bunca yıldır Türkçe konuşmayı öğretemedim değil mi? Türkçe öğretmeni kimdi senin?
Allah'tan sen değildin anneciğim. Allah'tan sen değildin.
O zaman düzeltiyorum. İzlenim edinilir, gözlem yapılır.
Peki bundan sonra böyle kullanırız. Konumuz gramer çünkü, değil mi? Konumuz aile saadeti. İstiyorum ki hep beraber huzurlu bir hayat yaşayalım. Ne olur, tamam mı? Okey?
Kurallar.
Kurallar.
Aramızda kalsın. Yeni bir rekor geliyor.
Ya ne peki?
Serbest dalış üzerinde çalışıyorum. Bütün rekorları kıracağım.
İnanmıyorum. David Blaine gibi mi? Bayılırım.
Ah sen var ya, benim içimi okuyorsun. Ama ben bu ilişki üçgenlerin adamı değilim. Bana yakışmaz.
Ha?
Hayır anlamıyorum. Nasıl kabul edebiliyorsun böyle bir ilişki alanını?
Ha, sen Buse'leri diyorsun. Ya şimdi benim I Q'm yüksek olunca böyle insanları olduğu gibi kabul etmeyi öğreniyorsun.
Yo yo. Ben bu okey'e dördüncü olmam.
Ay ama ben okey bilmiyorum ki. Gitme. Gitti.
Sabah akşam öyle zırt pırt aramalar yok.
Tamam, günde bir defa.
Tamam. Ama o da makul saatlerde yani gündüz, gece değil.
Laf sokmak da yok.
Anlaştık. Ha bir de e, pazar kahvaltıları ayda bir defa olacak.
Yok artık! Ay rahmetli baban hatırlasana, her pazar sabahleyin senin yap, rafadan yumurtasını yapar, kafasını kırıp öyle yedirirler.
Ay inanamıyorum. Bakar mısın? Bak görüyorsun değil mi? Hep aynı şeyi yapıyor. Hep böyle yapıyor. Duygu sömürüsü yapıyor ama hep yapıyor.
Hep yapıyorsunuz aynı şeyi, görüyorum. Duygu sömürüsü de yok, şikayet de yok bundan sonra. Okey?
Anlaştık.
Anlaştık.
Heh, anlaşalım.
Aşkım denize gidelim.
Ha, ne oldu, kumdan kale mi yapacaksın? Ben denizden hiç hoşlanmıyorum. Kumlar orama burama giriyor ama rahatsız oluyorum ben. Havuza gidelim.
E tamam o zaman sen havuza git, biz denize gidelim.
Ah ne münasebet canım. Oğlum birlikte olmamızı istiyor. O yüzden havuza gideceğiz.
E denize gideceğiz o zaman.
Hayır, havuza gideceğiz.
Niye denize gitmiyormuşuz?
Hayır, havuza gideceğiz.
Hayır, bir saniye o zaman. İki saat denize gideceğiz, iki saat havuza gideceğiz. Az önce ne konuştuk? Hemen şimdi ne yapıyorsunuz?
Önce denize gidiyoruz.
Hayır.
Havuz.
Yazı mı tura mı?
Tabii ki tura.
Denize gidilecek. <laughs> Anneciğim kusura bakma lütfen. Haydi iki saat deniz.
Sonra havuz.
E tamam, iki saatte havuz.
Tamam hadi.
Hadi tamam.
Çuş. Fish, parasailing, banana.
Evet, hazırım.
Aşkım bu ne?
Aa.
Derin dalış ekipmanlarımla ben buradayız.
Oğlum ne, niye giydin o can yeleğini sen?
Anacığım adı üstünde can yeleği, canım tehlikede, derine dalacağım.
Ne yüzmesi Allah aşkına? Git şurada havuz var, bir kare suda gider, yüzersin orada. Denizi boş ver.
Ha, gerek yok yani, ihtiyacın yok.
Sen bilmiyor musun hayatım benim yüzme bilmediğimi? Ben on beş yaşına kadar anneciğim bana kıyamadı diye kumdan kale yaptık.
Evet.
Öyle kumdan kale yaptık ki on beş sene toplu konuta girdik yani, öyle düşün. Ben yüzmeden önce boğulmayı öğrendim sayesinde. Hey maşallah ne atladı be.
Allah Allah.
O zaman ben giriyorum, seni bekliyorum.
Hayır canım, hayır.
Tabii ki hemen oradayım.
Oğlum hiç gerek yok.
Hayır. Atlanacak. Ben de evli barklı insanım.
Hayır.
Oha ne güzel atladı benim karım.
Hayır, hayır oğlum.
Ben de atlarım. Ben de atlarım.
Oğlum.
Artık benim derin sulara atlama vaktim geldi.
Gel gel.
Anneciğim su çok güzel, gelsene.
Gel gel.
Vallahi özgürlük bu. Derin sular.
Hadi gel birlikte yüzelim gel.
<laughs> Bizim hanım da su kuşu. Dereye yüzelim.
Gel gel şu tarafa git.
Göstereceğim ben sana su kuşunu.
Bugün atladık, yarın yüzelim. Ben tam yüzemem.
Su kuşunu göstereceğim ben sana.
Benim annem çok güzel yüzer aslında da. Tamam fazla da uzaklaşma, ben boğulurum.
Hadi gel şuraya kadar.
Fazla uzaklaşma, kurban oldum ben.
Ben seni taşıyacağım.
Boğulurum. Allah! Ah. Tamam. Tamam.
Ay ay bak sen de yüzüyorsun şu anda.
Ay vallahi yüzüyorum şu anda.
Yüzüyorsun evet.
Evet.
<laughs> Huhu! Yüzün siz, yüzün.
Anneciğim Kübra nerede?
Malak gibi yatıyor.
Doymadınız havuza ana kız.
Hah benim deniz kızım geldi, benim güzelim geldi, bebeğim geldi benim. Niye gülüyorsunuz gençler, sabah sabah güneşin altında almışsınız dinikleri? Allah! Aşkım, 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 aşkım.
Ne oldu? Aşkım. Canım.
Şöyle yapalım ki suyunu emsin.
Aa, ne oldu? Hayırdır?
Yok, yok vallahi bir şey yok.
Bir şey mi var?
Hayır hayır bir şey yok.
Söyle bir şey.
Vallahi bir şey yok. Hayır yok.
Ay bu ne? Ay inanmıyorum aşk olsun. Bu ne Allah aşkına söyler misin? Ya koskoca kadın utanmaz mı ya?
Şikayet.
Evet aşkım şikayet. Doğru söyledi. Şikayet etmek yok.
Ayrıca sen evli barklı kadınsın. Mayo giysene canım. Ne bu böyle bikiniler yokiniler.
Aman tamam sana da şikayet dedik, sen de üstüne gitme anneciğim lütfen. Evli barklı kadın da bikini giyebilir. Evli barklı ben bikini giysem anlayacağım eleştirini. Hadi havuza havuza.
Beyler ne haber? Nasıl gidiyor işler?
Şunlara bak ya. Anca malak gibi yatıyorlar.
Ne yapacaklardı oğlum? Tatile gelmiş insanlar sahile buğday mı eksinler?
Tatil bu mu şimdi ya? Parasailing, finifish, pedal bot, banana dedik, bir işe girdik. Broşürlerin parasını çıkaramadık daha.
Siz de az sempatik olun yani. Nedir bu küçük enişteler gibi takım elbise? Çekeceksin alta şortu, giyeceksin üstü atleti. İnsanlara vücudunla eğlenceyi vaat edeceksin ki gelsinler. Öğrenin oğlum şu show business işlerini.
Adam doğru söylüyor lan. Böyle olur mu? Bir millete bak, bir bize bak.
Hey maşallah bu tosun oğlanın on beşinci dalışı. Kızın altına altına dalıyor. Oğlan yüzmeye gelmemiş havuza, dalmaya gelmiş.
Oğlum. Musallat olan üç harfli.
Musallat olan üç harfli. Hindir o, hin, hin, hin.
Yok, baş harfi C.
Baş harfi C. Ha. O zaman sevgilim de değil. <laughs> Cin. <laughs> Cin, seni gidi cin.
Ay karnım acıktı sanki, böyle içim kıyıldı gibi bir şeyler mi atıştırsak acaba?
Olur anneciğim. Hemen söyleyeyim geleyim, olur tabii tabii hemen.
Aa dur. Şey ben poğaçayla sandviç yaptım. Kübra çıkarsan onları kızım ver.
Vallahi.
Abin yesin.
Ev poğaçası mı? Anne poğaçası mı? Kübra.
Biliyorsun ki annem beni saklama kabı olarak kullanıyor abicim.
Kızım saklamıyorsun ki yiyorsun sen. <laughs>
Abicim hadi tahmin et bakalım şuraya kaç tane çeri domates sığdırabiliyoruz?
Ya böyle iğrenç şeyler konuşma kızım ya. Öf tamam iki güldük hemen sen de yavşama yılışma ya. Öf.
Bu peynirli en sevdiğinden.
Çerisiz mi bu, domatessiz mi? Çünkü...
Kıymalı öbürü de.
Ha tamam.
Lezzet seni en sevdiğim.
Ne oldu? Ay bismillah.
Aa! Bu ne şimdi? Ha?
Bu ne şimdi? Gülünecek ne var bunda? Komik mi? Hani açıkta bir şey mi gördünüz? Ha gü gülünecek bir şey var da ben mi görmüyorum da gülmüyorum acaba?
Görünmez kaza oldu ona gözlük. <laughs> Gözlük kırıldı ya.
Ben nasıl göreceğim şimdi?
<laughs> Göremeyeceksin işte, görünmez kaza. Sana gözlükler kurban olsun. Hemen gider dört tane daha alırım sana o gözlükten.
Buse! Gel gel.
Yok tamam tamam vallahi tamam, gülen gitti.
İyi, sen ne yapıyorsun? Gel sana otelde bir şey göstereceğim.
Tam dur terliğimi giyeyim öyle geleyim.
İyi, peki hadi.
Aşkım! Aşkım! İyi misin?
Karın dünyaları devirdi.
İyi misin? İyi misin?
İyi değilim Sinan ya. İyi değilim.
Sen deniz seversin, havuz sevmezsin ki niye bir anda atlayıp da... Oralar niye yağlı?
Ay anne sen çok fena.
Aferin sana kadın, aferin sana öğretmen hanım. İkinci sınıf şakası mı yaptın sen benim karıma?
İntikam soğuk yenen bir yemektir. Ama ben sıcak severim.
Ay anne ne kadar fenasın ya. Sen var ya.
Böyle bir şeye razı gelmemelisin Buse.
Haklısın arkadaşım, bence de razı gelmemeliyim. Hayır lafa bakar mısın Allah aşkına, neymiş? İkimiz de seviyormuş.
Yok daha neler.
Daha neler ya.
Sen ki lisede hepimizin en asisiydin, en güçlüsüydün, en inatçısıydın.
Öyleydim değil mi?
Öyleydin tabii.
Ya hala öyleyim biliyor musun? Ya bak ne biliyor musun? Eğer benimle evliyse, benimle bir aile olmak istiyorsa o zaman yanımda durmayı da bilecek. Bu yani.
Bilmeli.
Aynen öyle. Tamam o zaman ya. Ben o zaman harekete geçiyorum.
Her zaman yanındayım arkadaşım.
Teşekkür ederim arkadaşım.
Ne zaman yardıma ihtiyacın olursa.
Çok sağ olun, ellerinize sağlık.
Aa, abimler geldi bak.
Sinancığım.
Aa, o Safinaz niye orada oturuyor? Safinaz değil mi o?
Aa, evet yengem ne abim anne?
Şimdi aşkım annemler de orada oturunca ayrılık gayrılık.
Ama biz burada baş başa yiyeceğiz bir tanem.
Çocuğu oraya oturtturdu. Başka masaya ha? Ha.
Açma. Hı hı.
He, açma açma çok biliyorsun. Ama o şemsiye bir tarafımızda açılacak onu da biliyorsun değil mi?
Hızlı yoldan para kazanmanın bir yolunu bulmalıyız. Burada yiyeceğimiz son akşam yemeği olacak.
Başka bir yol.
Şemsiye.
Sakın açma Sinan, çizgiyi çok fena aştı bu sefer.
Aç aç o telefonu aç.
Aşkım yüz yüze bakıyoruz. Arıyor şu anda ben.
Hı.
Açayım bunu cevaplayayım.
Bak benden özür dilemeden konuşmayacağım.
Ama hayat.
Dilemeden konuşmayacağım.
O zaman ben gideyim bir ekmek alayım geleyim.
Hı, tamam.
Ekşi mayalı alayım ha?
Hı? Tamam canım.
Allah razı olsun.
Yerine göre davranıyorlar. O işte çok iyiydi ya.
Soracağım ben onu. Aa, kızım ben yanlış mı görüyorum? Çiçek bize doğru mu geliyor?
Aa, aa. Abi sen yengemden mi saklanıyorsun?
Kızım ne biçim konuşuyorsun? Yeşili seviyorum, doğayı koruyorum. Sana ne? Anneciğim. Canım, sultanım. Şimdi Buse'yle konuştum. O da çok pişman. Acaba özür dileseniz de barışsanız mı diyorum.
Ben, ben, ben özür dileyeceğim ha. Ben kimselere özür falan dilemem. Ayrıca ben niye özür diliyorum ya? Allah Allah.
Şimdi husumetin bir tarafı siz olduğunuz için siz dilemem diyorsunuz. Peki, peki, tamam.
Anne hadi.
Tamam, yo yo tamam peki ben anlayacağımı anladım. Ekmeği alayım, ekmeği kesin çok zararlı.
Oğlum sen tövbe etmedin mi lan? Tövbeden geri dönülür mü? Çarpılırsın ya.
Mecburuz abi. Bu son kez. Hem var ya, biz bu altınlarla borçlarımızı öderiz. Araba alırız, bir de üstüne ev alırız, ev.
Olmaz.
Bence çok kolay olacak.
Yemin ederim çarpılacağım. Gerçi sen çarpılırsan düzelirsin ha.
Aşkım, annem senden özür dileyecek.
Hı.
Eğer biz gidip de yanlarına oturursak özür dileyecek. Gidelim mi?
Gelsin burada özür dilesin o zaman.
Yok artık, koca kadın senin ayağına mı gelsin? Hayatım böyle bir şey olabilir mi? Büyükler küçüğün ayağına gider mi? Sen de biraz yumuşa ne olur.
E, tamam.
Ha? Ha? Kurban olsunlar sana, tamam. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Ağzımızın tadı bozulmasın.
Ee, hadi bu akşam animasyon izlemeye gidelim mi?
Çok güzel fikir. Bu akşam aile saadeti içinde hep beraber animasyon izleyelim.
Olur, gidelim.
Ha, sen de mi geleceksin?
Gidelim.
Öbür elbisemi giyeyim ben.
Ne?
Önümü göreyim diyor.
Öbür elbisemi giyeyim.
Neyi önemsemiyorsun? Nasıl önemsemiyorsun?
Öbür elbisemi giyeyim.
Önemli miyim değil miyim? Sen önemli bir insansın.
Öbür elbisemi giyeyim.
Özür diledi. Özür diledi. Özür diliyorsun.
Özür diledim. Evet.
Özür diliyorsun, onu da yarım ağız diliyorsun.
Hayır aşkım özür dilerim demiyor. Öbürünü de yiyeyim diyor ama ben özür bekliyorum.
E, önündeki duruyor canım. Onu da artık daha öbürünü yiyeyim demiyor. Özür dilerim diyor.
Hayır, öbür elbisemi giyeyim diyorum. Ayrıca niye özür dileyecekmişim canım? Önce siz büyüklerinizi hürmet etmeyi öğrenin gelin hanım.
Diğer elbise mi bizim konumuz anacığım? Biz onun için mi bu masaya toplandık? Ne dedik? Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım dedik be.
Ben,
Tatlı konuşuyor musun sen şu anda? Hadi biraz tatlı yiyin bari.
ben özür falan dilemem. Dedim bitti.
Anacığım, inat ediyorsun. Etme. Haydi gelin bakalım. Her yerde dolu, ben burada dört kişilik yere ayırdım. Gel anacığım gel.
Güzelmiş. Ay.
Artık jonglör mü çıkar? Trapezci mi çıkar? Trambolin miydi o zıplayan? Trambolinci mi çıkar? Hudoni vardı, hatırlar mısın Hudoni'yi?
Ay bildim Huduni. Nereden aklına geldi ayol?
E vardı o şeyde, sandıktan çıkardı o da. İçecek bir şey söyleyeyim mi?
Aman sen dur, ben bir şeyler getiriyorum hemen.
Vallahi mı?
Bak gördün mü? Ne güzel işe yaradı. Hep böyle davranacaksın. Böyle böyle hop hop.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, dört tane kokteyl alabilir miyim?
Tamam. Sert mi, fresh mi, hafif mi?
Ha. Ee, sert olunca çok mu fena oluyor?
Yani bayıltır.
E, iyi o zaman bir tanesi sert olsun.
Buse.
Teşekkür ederim. Hı.
Al şunu.
Aa Kamil ne bu ya? Lisede miyiz hala?
Peşime takılmasın demedim mi? Yatağa takılır işte.
Tamam öyle diyorsan.
Ya bizim de duruşumuz belli. Höt dedim mi?
Ee, ben de bir yengeme yardım edip geleyim.
E hadi gel. Git yani.
Aferin.
Merhaba.
Aa, <laughs> hoş geldin Kübra, hayırdır?
Sana yardım etmeye geldim. Yengeme hep yardım ederim de.
Ha.
Yenge mi?
E ben tanıştırayım o zaman. Kamil liseden arkadaşım, Kübra da görümce. Ha. Tamam ben içkileri götürüyorum.
Ben burada içeyim.
Oldu.
Sağ ol.
Babam eve dönünce
Eve dönünce onu yaparız.
Hemen. Afiyet olsun.
ilaçlatalım.
Buyurun anneciğim.
Ah canım benim.
Afiyet olsun.
Allah Allah kız ne getirdin böyle rengarenk değişik drinkler. Ellerine sağlık bir tanem.
Hadi sağlığına anneciğim.
Hadi annem çin çin. Allah Allah.
Hmm. Nefis, bayıldım.
Benimki de ne? Onun bir tadına bakayım, sen çok beğendin.
Bravo. Hadi bak bak.
Bakma.
Nasıl bakma, her şeyime de karışma hayatım, tatile geldik. Karım hazırlamış, anam beğenmiş, ben bunu içmez miyim?
Peki.
Ayrıca da hiç kime karıştırmam. Bir tanem. Arada da tavrımı koyarım arada da.
Çok güzel değil mi ama? Aferin sana. Hep böyle ol. Hı.
Otelin sahibi çok sevdiğim dostum olur. Aradı, Kamil öldük, bittik, iflas ettik, gel bizi kurtar. Ben de aldım, oteli dipten aldım biliyor musun? Rezaletti bu animasyon falan, felaketti. Aldık oteli, resmen gökyüzüne kaldırdık. Herkül Kamil'im ben, kaldırırım. İyi kaldırırım. Neyse ben bu animasyonu sunup geliyorum, olur mu?